<laughs> Kimse durdurmasın ey Sen durdur Mine kendin. <laughs> Top dışarı çıksın Mine! <laughs> Çi Çiğdem yavaş bu tarafa. Dur öyle sen de Ya kızlar ne yapıyorsunuz siz ya? Vurayım mı hocam? Vur dedik ya sana. Hava top dışarı çıksın. Ya kızlar. Mine top dışarı çıkmaz orada. Bir iki adım geri çık. Kader. Kader. Tam arkasına gel, tam arkasına. Cemre orada bekle Cemre. Çok güzel. <laughs>